Başlattın mı anne? Tamam. Merhaba tamam arkadaşlar bugün yumuşak zemin oynadım. Oynuyoruz. Wee! Ben buradayım. Abi ben buradayım. Tamam gör. Diyor. Ben de Sinan burada duruyor. Buraya atlayabilir misin? Yok o yazı çok sert. Tamam. Yüzden... Buraya atlamaya çalışsana. Hayır oraya atlanmaz. Yere, hoppa oradan deneyeceğim yani. Sen burası. de oradan deneyeceksin. Ama burası daha iyi de. Ben çıkar gideceğim bakalım. Çıkabileceğim mi? Çok zormuş. Çok zormuş. Kardeşin sana öğretsin. Ay. Bak nasıl. Nasıl göster. Bak. Bak nasıl. Çekil Denizler. Gökay bölümünden. Göstersin. <laughs> Tamam. ne böyle yapıyorsun. Tamam. Ayak paymaklayın. Şimdi, şimdi. Ayak paymaklayınla yapıyorsun. Ayak paymaklayınla değil mi? Atla. tamam. <laughs> tamam. Öğrettin mi abiye? Evet. <laughs> <Ay. gülüyor> Abi çıkamadı. <laughs> ben... İşte oldu. Aferin abimize de. O da başardı. <laughs> yok yok yapma yapma. Ha. Dezem çekil oradan lan. Çekil. Vay! Ya mi? bu ise çok çok yüksek. O da de çok yüksek. O da. de. sen buradan atlayabilir misin? Evet, o oradan mı o Bütün yastıkları, yorganları ne varsa getirdiler buraya. Hadi sen de atla. Şimdi şuradan atla. Tamam. Atlar mısın oradan? Dur ben de şuradan atlayayım. Sen beni bekle tamam mı? <gülüyor> <gülüyor> Deniz abi senin için tehlikeli orası biraz. Lütfen. Ne lütfen? Hadi. Sen at ya ben bu odayım. Korkuyor, Korkuyor musun sen? Tamam. 3 dinleekimiz. Ha ikiniz bir, çarparsınız birbiriniz. 3 4 4 5 İkiniz kapılarınızı çarpıp tek tek atlayın. atla. ben de geliyorum. Sen tamam. atlıyorum. Hadi. Hadi. Atla böyle. Yok. Böyle geri geldin. Geri Hadi atlayın. Hadi. Hadi atla. Tamam. Yıkacağız sen atla. Korkakta okurken. Allah. Ya. Yapma sakın çekme kardeşine elleme Kendisi atlar o. Bak Dengiz de zor duruyor zaten. Sen atla Gökhan. Neden de hızaf atla? Hadi hızaf atlayacaksan atla hadi. Bir, Ay. iki, üç. Acıttı Yok. Bak gördün. <gülüyor> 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 ya, Şimdi değişimlik mi? De ha, hadi Şimdi sonra İkimiz de bulduk uh, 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 uh. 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 <authenticity> <laughs> <laughs> devam eder. Bizim oyunumuz devam eder. Hoşçakalın. Bu günlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Devam. Devamları evet, gelecektir. gelecektir. <laughs> Hoşçakalın. Hoşçakalın ve mutlu kalın. <laughs> bir yerden bir sini bunu yapacağız. Bir daha yapacaklar. Evet, siz devam edin. Hoşçakalın. Kayın ben. Hoşçakalınız. <laughs> What is it? What is it? What is